Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle şeker gibi renklerle şeker gibi bir iğne oyası yapacağız inşallah arkadaşlar. Benim elimde böyle naylon iplerim var arkadaşlar. İğne oyası yaparken kullandığım. Sizlerin de elinizde bu tip ipleriniz varsa bunlarla çok hoş olabilecek bir hediyelik modeli çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir de tığım var. 7 numara 1.3 milimetre arkadaşlar tığım. Çünkü ben bu ipleri bu şekilde tek kat kullanmayacağım. Bunlar ince çünkü. Bunları 4 katlı yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra kullanıyorum. Onun için tığım da 7 numara. Çakmağım ve makasım var her zamanki gibi. Çünkü çakmak mutlaka gerekiyor bu iplerde. Hemen yapılışına geçebiliriz modelimizin. Hemen ipimizi alıyoruz arkadaşlar. 4 katlı halkamızı yaptıktan sonra, ipi geçirdikten sonra bu bir zincir yapıyorum. Bu halkayı bağlamak için arkadaşlar. Sonra bir zincir yapıyorum üst sıra için. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra ipimi çekerek kapatıyorum. Şimdi ikinci sırama geçeceğim ama üzerine atıyorum ikinci sıra için. Bakın şurada ilk sık iğnenin tepesi var. Oraya batıyorum. 1 2 de çekiyorum. Sonra yine aynı yere batıyorum. 1 2 de çekiyorum. Tekrar yandakine geçiyorum. Buna 2 tane yaptım. Yandakine geçerken üzerine atıyorum yine. 1 2 de çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Biraz önce battığım yere. Yine 2 de çekiyorum. Yani altta 8 tane sık iğnem vardı. Şimdi 12 tane trabzanım olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son sık iğnenin tepesine geldim. 1 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şimdi şurası ilk trabzanın tepesi. Üzerine alıyorum. Şimdi hemen oraya giriyorum. 1 2 de çekiyorum. Yine aynı yere giriyorum. 1 2 de çekiyorum. Devam ediyorum aynı şekilde. 1 2 de çekiyorum. Yani sıra geçişi yapmıyorum. Yani düz olarak devam ediyorum. Şimdi bu sırayı da aynı şekilde her yuvaya 2 tane trabzan yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Buraya kadar geleceğim yine başlangıç kısmına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yuvarlağımı tamamladım. Bakın şu ilk trabzanın tepesine yaptığım iki tane burada bitirmem gerekiyormuş. Şurası arkadaşlar. Sıramın sonu. Şimdi oraya geldiğimde kaydırmalı ilmek yapıyorum buraya. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonra bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk yuvaya batıp bir, iki tane sık iğne yapıyorum. İkinci yuvaya da bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. İlk yuvaya bir, iki tane sık iğne, ikinciye bir, üçüncüye de bir, en sondakine bir, iki tane yapıyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. Bir, iki tane yapıyorum buraya. Sonrakine bir, diğerine de bir, son 3, 4 tane tekli yapıyorum. En sonuncuya yine 2 tane yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine bir, iki tane yapıyorum. Diğerlerine 1, 2, ipim de çok az kaldı. 3, 4, 5, 6 taneyi yaptım. En sonuncuya yine 2 tane yapacağım. 1, 2 tane yaptım. Bir zincir çekip bitiriyorum. İpim de bitti. Sonra arka kısma geçiriyorum. Şuradan hemen düğme atabilirim inşallah. Evet, ucucuna getirdim. Çok şükür, elhamdülillah. Evet. Yapıştıracağım buraya. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komik bir şey gibi görünüyor. Şimdi bundan bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. İki tane olacak bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki tane yaptım bu şekilde. Hazırladım. Şimdi bunları birbirine ekleyeceğim ama şu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. Şurasını da halledeyim. Kesiyorum. Yapıştırıyorum. Şimdi şu şekilde tamamlayacağım ben bunu. Bir tane kulağı burada, bir tane kulağı burada olacak. Tam anlamıyla şeker gibi bir model olacak. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi aldım. İkisini de ortasından geçiriyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bu tarafa geçiriyorum daha sonra. Hemen kulaklarımı düzeltiyorum. Pardon, çok özür diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın inşallah. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra hemen ilk sıradaki sık iğneye batıyorum. Aynı şekilde şuraya batacağım ki karşısına gelen kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi şu şekilde yaptıktan sonra bakayım. Dengelememiz gerekiyor bunu. İki tarafını. Evet. Şimdi çekiyorum yukarıya doğru. Kaydırmalı ilmek yapmış oldum. Şimdi bir tanesine batmıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İlk sırada, sık iğne olan sırada. Çünkü çok sık olacak orada.
İkisine de batıp çekiyorum. Sonra bir atlıyorum. Bir sonrakinde yine aynı şekilde yapıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum bu tarafta. Yine aynı şekilde iki taneden sonra batıp çekiyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bu sıra bitecek zaten. Evet. Şimdi hemen ikinci sıraya geçiyorum bu sıra bitince. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum. Buradan da yandakine batıyorum. Yine kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Dediğim gibi bu sıra daha kolay oluyor. İlk sıra biraz zor oluyor. Üçüncü sıraya mı geçtim burada? Evet, ikinci sırada devam ediyorum. Bu şekilde çalışacağım. Her ilmeğin arasına batarak kaydırmalı ilmek yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bittiğinde hemen üstteki sıraya da aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Sonuncuya da batıyorum. İpimi kesiyorum buradan. Yukarıya çekiyorum. Bir tanesi de aşağıda kalmış. Daha sonra dip kısmından aşağıya çekiyorum iplerimi.
Ve beyaz kısma bağlıyorum. Dediğim gibi naylon ipleri hep bağlamak gerekiyor. Ve yapıştırmak gerekiyor bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde kelimenin tam anlamıyla dediğim gibi şekerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Hafif şurada bir potluk var, onu da düzeltebiliriz bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bunu tokalarınızda kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza kitap ayracı yapabilirsiniz. Ucuna ip yapıp ya da ataçların ucuna takabilirsiniz. Çantalarınızın kenarlarına takarak şey yapabilirsiniz. Süsler yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Sunum peçetelerinizin yanına koyabilirsiniz bu şekilde yan yana. Bu şekilde şekerler yapmış olduk arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.